Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada kendinden küçük sevgili görmek kendisini çok iyi bir yere getirecek bir işe gireceğine, işlerin eskisinden çok daha iyi olacağına, büyük kazançlar elde edeceğine, işlerin kötüye gittiği bir anda deyim yerindeyse sihirli bir sopa değmiş gibi düzeleceğine, yaşamında arka arkaya pek çok güzellik meydana geleceğine, sıhhat ve huzur bulacağına, böylece büyük kazançlar elde edileceğine tabir edilir. Ayrıca rüyada kendinden küçük sevgili görmek fırsatların çok iyi ve kazançlı bir şekilde değerlendirileceğine ve kırgınlıkların unutulacağına, iş hayatında sorunsuz ve bol kazançlı günlere girileceğine, sorunlarının tamamen biteceğine ve dert ettiği tüm problemlerin ve olayların hayra çıkacağına, onlara karşı zafer kazanacağına, sorunlarının yakın bir zamanda Allah'ın izniyle son bulacağına, mutluluğun ve kazancın azalacağına yorumlanır. Dini olarak rüyada kendinden küçük sevgili görmek ticaret dünyasında çok sevilen kimse haline geleceğine, kazancın arttırılacağına, işinin istediği gibi yürümeye başlayacağına, büyük başarılar ve ödüller ile dönülmesi durumunda ödülden pay verileceğine, sorunlu başlayan bir işin yine sorunlu devam edeceğine ve parasal olarak büyük bir zarara yol açacağına, sıkıntıların Allah'ın izniyle son bulacağına ve iş hayatında hayırlı ve iyi kazanç sağlayan bir işe girileceğine, hem moral hem de sermaye kaybedeceğine, kısa vadede yüklü miktarda kazanç getirecek çalışmalara girileceğine, maddi açıdan büyük bir kayba uğranacağına, yakın bir zamanda hayal edilen eve kavuşulacağına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada kendinden küçük sevgili görmek kişinin aşırı kibirli hareketlerinin faturasının çok ağır olacağına, özel hayatında mutlu olacağına, stresini ve yorgunluğunu atacağına, maddi açıdan çok sıkıntı çekileceğine ve yakın bir arkadaşının ihanetine uğranacağına, ahlakını, uğursuzlukların kol gezeceğine, çok büyük mal ve mülke sahip olunacağına, ilgili alanda çok büyük bir isim olunacağına işaret eder. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.